Evet sevgili izleyiciler. Makro Eğitim T V zıt anlamlı kelimeler yarışması başlıyor. Hazır mıyız çocuklar? Evet. Öyleyse başlayalım. İlk kelimemiz geliyor. İlk kelimemiz Aytaç ve Delal'e geliyor. Ne söylersem zıttını söylemeye çalışın çocuklar. Başlıyoruz. Alt.
Üst üst.
Delal önce söyledi. Aytaç geçiyor. Delal arkaya sıraya giriyor. Evet. Sıradaki yarışmacılarımız Asya ve Özgür. Evet, kelimemiz geliyor. Kalın.
İnce.
A- Asya hızlı davrandı. Asya, Asya arkaya geçiyor. Ee, sıradaki oyuncularımız, yarışmacılarımız Semih ve Musa. Bakalım kim kazanacak? Artı.
Eksi.
Aynı anda geldi. Birazcık değiştirelim. Bayat.
E, taze. Taze.
Semih önce söyledi. Evet, sıradaki yarışmacılarımız bakalım Delal ve Baran yan yana geldi. Bakalım geliyor. Korkak.
Hocam korkak.
Korkak.
Korkmayın, yok oğlum. Cesur.
Cesur dedi, Baran kazandı.
Aa, bu muymuş be?
Sıradaki yarışmacılarımız, evet, yarışma tüm heyecanıyla devam ediyor. Evet. Yarışma tüm heyecanıyla devam ediyor arkadaşlar. Evet. Kelimemiz geliyor. Erken.
Geç.
Geç dedi Hüseyin Deniz kazandı. Hüseyin Deniz arkaya geçiyor. Ee, Mikail'i yerine alıyoruz. Evet, sıradaki yarışmacılarımız Asya ve Baran. Bakalım şampiyon kim olacak, tur şampiyonu. Evet, zengin.
Fakir.
Baran hızlı davrandı maalesef. Evet, Baran sıraya geçiyor. Son üç yarışmacı kaldı. Semih, Baran ve Hüseyin Deniz. Evet, kelimemiz geliyor. Gece.
Gündüz.
Gündüz dedi, Baran geldi. Baran ve Hüseyin Deniz kaldı yan yana. Evet, eski ve yeni öğrencilerimizle yarışmamız devam ediyor. Son kelimemiz ağır.
Hafif.
Hafif dedi, Baran kazandı. Baran kazandı. Baran'ı tebrik ediyoruz. Evet, Makro Eğitim T V izleyicileri, yepyeni bir yarışmayla şu anda karşınızdayız. Zıt anlamlı kelimeler ikinci tur başlıyor eski ve yeni öğrencilerimizle. Hazır mıyız çocuklar? Öyleyse başlayalım. İlk kelimemiz geliyor. İlk yarışmacılarımız Aytaç ve Delal ile yarışma başlasın. Zarar.
Ee, fayda. Fayda.
Kar dedi, kar diyen Delal kazandı. Evet, sıradaki yarışmacılarımız. Evet, Asya ve Baran'la yarışma devam ediyor. Acı.
Tatlı.
Tatlı diyen Asya kazandı. Bir dakika dur.
Çaldı hocam ismi.
Evet, yarışmacılarımız Musab ve Dulan'la zıt anlamlı kelimeler devam ediyor. Kelimemiz gelsin. Bekar.
Zengin.
Bekar.
Evli.
Evli diyen Musab kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız. Evet, sıradaki yarışmacılarımız üçüncü sınıflardan Hüseyin Deniz ve Mikail. Devam ediyoruz. Kelimemiz geliyor. Dar.
Geniş.
Geniş diyen Hüseyin Deniz kazandı. Geliyor.
Evet, yarışmacılarımız Özgür ve Murat'la yarışmamız devam ediyor. Yaz.
Kış.
Kim söyledi kışı? Murat, Murat kazandı. Evet, sıradaki. Evet. Sıradaki yarışmacılarımız Fatma Ela ve Açelya. Evet, kelimemiz gelsin. İyi.
Kötü. Kötü.
Fatma Ela hızlı davrandı. Evet. Sıradaki yarışmacımız. Evet, Semih ve Melek Nur devam ediyor. Evet. Kirli.
Temiz.
Temiz diyen Melek Nur kazandı. Evet. Sıradaki yarışmacılarımız arkadaşlar değil. Nida Melek ve Delal'le yarışma devam ediyor. Kuru.
Islak.
Islak doğru cevap. Evet, sıradaki gelsin. Asya ve Belçim geliyor. Evet. Evet. Açık.
Kapalı.
Kapalı dedi. Belçim kazandı. Aman Allah'ım. Yarışma devam ediyor. Hızlı olan kazanır. Evet. İyi.
Kötü.
Aynı anda.
Bir kez daha soralım. Aynı anda sıradaki yarışmacılarımız çalışkan.
Tembel tembel.
Kim kazandı? Musab kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız evet, Hüseyin ve Munzur'la yarışma devam ediyor. Pahalı.
Ucuz.
Ucuz diyen Hüseyin kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız Fatma Ela ve Melek Nur.
Pahalı değil.
Evet. Büyük.
Küçük küçük.
Küçük diyen Fatma Ela kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız Yusuf Emin ve Hüseyin Deniz. Yusuf Emin ve Hüseyin Deniz. Evet. Alçak.
Büyük. Uzun.
Alçak.
Kalın. Uzun.
Alçak.
Büyük. Kalın.
Alçak.
Kocaman.
Evet, alçağın cevabını sınıftan bir kişiye soralım. Delal.
Yüksek.
Yüksek olacaktı. Yeni bir soru geliyor. Dur, yeni bir soru geliyor. Eleme sorusu. Evet. Ödül.
Hediye.
Hayır.
Armağan.
Hayır.
Zıt anlamlısı zıt.
Eş. Zıt anlam. Ödülün zıttını kim söyleyecek? Fatma Ela.
Ceza. Ceza.
Ceza olacaktı. Kaybettik ama.
Arkadan geldi, arkadan geldi.
Arkadan geldi, evet. Yeni bir soru geliyor. Evet, geliyor. Güzel.
Kötü. Çirkin.
Çirkin diyen Hüseyin Deniz sırayı. Evet. Evet, sıradaki. Evet. Sıradaki yarışmacılarımız Delal ile Belçim geldi. Delal ile Belçim sorusu. Savaş.
Ee, barışlık barış.
Ba- Barış diyen Delal. Barış. Evet, doğru. Sıradaki yarışmacılarımız Hüseyin Deniz'le Musab. Evet. Hüs pardon Hüseyin'le Musab. Evet. Neşeli.
Mutsuz.
Üzgün aynı şey. Mutsuz. Evet, doğru. Evet, sıradaki.
Kelimem var.
Evet. Sıradaki kelimemiz. Uzak.
Yakın.
Bir kez daha.
Delal.
Ben dedim hocam.
Delal, Delal, saniyelik var zaten.
Delal söyledi, evet, Delal söyledi. Evet, bir kez daha. Kim kaldı? Hüseyin'le Delal. Evet.
Uzun.
Artı.
Eksi.
Aynı anda.
Aynı anda bir kez daha. Bayat.
E, taze.
Taze diyen Delal. Sıradaki. Evet, Hüseyin'le Delal.
Evet, final turu.
Evet, son final turu. Evet.
Şişman.
Zayıf. Ben.
Aynı anda geldi.
Hocam.
Hızlı.
Yavaş.
Aynı anda.
Aynı anda yukarı.
Aşağı.
Aynı anda.
Aynı anda evli.
Ne? Ne?
Evli.
E, bekar.
Bekar bir helal.